Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. iki bin liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik abiler. Bakalım nerelere kadar uçacağız, neler yapacağız. Hep beraber izleyelim. Şimdi uçaktaki yerimizi an itibariyle aldık. Kemerlerimizi de bir güzel bağladık abi. Bakalım nerelere kadar uçabileceğiz. Şöyle bir başlangıç yapalım. Burayı iki x kovaladım. İlk elin günahı olmaz diyerekten aldım. Güzel. Abi yüz elli de buradan aldım. Yetiştim. Of, yetiştim abi. Yetiştim. Çok güzel. iki bin üç yüz yetmiş dört lira olduk. Şimdi bu el sadece elli alacağım. üç tane mor var orada. Mavi geleceğini düşünüyorum. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Şimdi şu bahisi alıp şu taraf, sol tarafta ikisinin parasını yakaladığım an basmayı planlıyorum. Umarım yakalarız. üç yüz lira bastık. Çok tatlı. Şurası iki x iyidir. iki x iyidir. Ver abi iki x. yüz lira daha at kasaya abicim. Gayet iyi gidiyoruz. Haydi bakalım. Erken mi çıktık bilmiyorum ama altı x güzel. Ben bıraksaydım muhtemelen pembe kovalardım. O yüzden benim için bu durum iyi şu anda. Bir elli daha aldım. Bu elde mavi geleceğini düşünüyorum. O yüzden elli lira aldım. Ve tahminlerim beni yanıltmadı. Çok şükür. Şimdi iki tarafı alabiliriz. Mavi gelir mi lan bu el? Yapma be, yapma be. Kötü oldu. Olsun. Karımızdı. Sıkıntı yok. Yapma be. bir altmış altı değil ya. Mora gidersin sandım ama. Abi sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok abi. Moral bozmuyoruz. Güzel. Güzel. bir sıfır altı. Hadi bakalım. Daha kaç tane daha yapacaksın? Daha kaç tane daha yapabilirsin ki? Hodri meydan. Alırım on x'imi giderim. Sen bile şaşırırsın oğlum. Sen bile şaşırırsın.
Abi şu an burası çok iyi. Zararımı kapatırdı ya. Keşke bassaydım. Birazcık daha beşe en azından. beşe yürür dedim ama keşke bassaydık. Olsun. Sıkıntı yok. Tamam, bu bir on beş pembe geliyor'un işareti galiba. bir on beş pembe geliyor'un işareti galiba. Hadi oğlum. Hmm, geldi bak pembe. Oğlum yapma hadi ya. Yapma hadi ya. Oo. Ama çok mavi ya. Abi çok mavi ya. Aldık burayı da, otuz bir aldık. Son kurşunu attık mı abi? Vallahi son kurşunu attık. Pembe gelirse ne hala. Gelmezse geçmişler olsun. Son kurşunu deniyoruz. Ve gelmiyor. Tamam. Dostlar. Yani çok mavi. Bilmiyorum. Şansımı denedim pembeden yana. Tabloya bir bakayım. Abi bir tane pembe var bak. Koca tabloda ya. Şansımı denemek istedim. Gelmedi. Kötü oldu. Şurada bir altı x basmadık. Basabilirdik. Yani bir tık biz de hatalı oynadık. Ama sorun değil abi. Hiç sorun değil. Sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videolarıma like atmayı lütfen unutmayın. Bizim de başımıza mutlaka bu tarz şeyler geliyor. Yorumlarda bahseden arkadaşlar oluyor. İşte hep kazanç videosu atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Al abi buyur. Al, kaybettim. iki bin liralık kasam vardı, kaybettim. Şans faktörü şu anda benimle değil demek. Bak mesela şu anda paramız bitti. Kasamız sıfırlandı. yirmi x'i geçmedi. on dokuz yirmi x'e kadar gitti neredeyse. Yani bu oyun böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O an şansınız yanınızdaysa yürüyor. Değilse yürümüyor. Velhasıl dostlar, oynadığım sitelerin linkini aşağıya bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın abi. Hoşça kalın.